Bir bahis okuyacağız. Malumunuz Sözler Mecmuası 10. Söz baştan aşağı haşirle alakalı bir bahistir. Yaklaşık 70-80 sayfalık bir bahistir. Ama her bir cümlesi, her bir sayfası haşre dair farklı pencereler açar. Biz inşallah 9. hakikati okumaya çalışacağız. Rabbim istifade ve istifaza etmemizi nasip etsin. 9. hakikat ne anlatacak? Muhyi ve Mümit isimlerinin ahireti gerektirdiğini farklı örneklerle inşallah bize ifade edecek. Şimdi derse geçmeden önce şöyle zihinleri derse hazırlamak adına birkaç kelam edecek olursak, haşir nedir? Evet Bekir abi, haşir nedir? Öldükten sonra dirilme. Başka kelime mana itibariyle Ramazan abi, haşir duydun mu daha önce?
Duymamış kafamda.
Duymaz mıyım diyorsun her seferinde, değil mi? Derste muhatap oluyoruz. Sadece o manaya mı geliyor? Hesap günü değil mi akla geliyor haşir deyince? Yusuf abi, senin aklına ne geliyor haşir deyince?
Yani öldükten sonra haşr olmak.
Haşr olmak geliyor. Allah geliyor değil mi akla? <laughs> Haşir deyince Allah geliyor. Haşir kelime mana itibariyle toplama, bir araya getirme. Dini anlamda ise insanların öldükten sonra tekrar diriltilip Allah'ın huzurunda toplanması. Başka bir ifadeyle mahkeme-i kübrada, yani büyük mahkemede hesaba çekilmek üzere toplanma. Şimdi genç kardeşlerimiz var, belki şunu diyebilir: abi biraz daha açabilir misin? Tam anlayamadık, değil mi? Kelime manası yetmiyor denilebilir. Biraz daha avam lisanıyla basitleştirerek anlatacak olursak. Bakın Mesnevi Nuriye'de geçiyor. Çok tatlı ifadeler. İnsanın yolculuğundan bahseder. İnsan bir yolcudur. Ruhlar aleminden ana rahmine. Ana rahminden sabavet, değil mi? Çocukluk, gençlik, ihtiyarlık, kabir, haşir ve ebede kadar yolculuğu Mahmut Hocam ne yapar? Devam eder. Yani muhteşem bir insanın yolculuğundan bahseder. Bakın bu yolculuk çok kıymetli. Dün bir kez daha bu yolculuğu bilmenin kıymetini, önemini bir kez daha hissettim. Ramazan abiler dersteydi. Dün gençler de oradaydı. Florya'da bir dersteydik. Böyle ahirete inanma, inanmama noktasında başka bir bahsi okuyorduk orada. Bir tanesi girdi içeri. Ben işte ahirete inanmayanlardan biri de benim dedi. Oturdu abi. Tabii oturunca herkes böyle bir şaşkınlık içerisinde şaka mı yapıyor gibi. Ben biraz böyle gözlemledim. Ona dair de böyle birkaç kelam etmeye çalıştım. Baktım gerçekten bir sıkıntı var. Bir problem var. Tabii dersin sonunda gittim yanına, tanıştık vesaire falan. Mübarek intihar etmek istiyormuş abi. Yani dolayısıyla intiharın meşrulaştırmak adına bizden fetva <laughs> istiyor. Yani tam yerine gelmişti. <laughs> Yani şuna takılıyor, yoksa intihar edecek Erkan abi. Diyor ki işte intihar ettiğinde ebedi cehennem söz konusu. Bütün hocalar bu noktada fetva veriyor. Nasıl olur? Bunun içerisinden çıkamıyorum. Yani sen fetva versen, birileri fetva verse intihar edeceğim diyor. Kardeşleri de tanıyor değil mi? Arkadaşı. Biraz tabii anlamaya çalıştım. Rabbim yardımcısı olsun. Herhalde akli, psikolojik tabii sıkıntıları var, bunalımları var. Neler çektiğini bilmiyoruz. Belki binlerce, on binlerce öyle abi kardeş var, gençler var. İşin içerisinden çıkamıyorlar. Hatta daha önce belki ifade ettik.
Bizim hemşehrimiz olan bir genç vardı. Sosyal medyada yansımıştı. Bir ev bir araba için mi diyerek not düşüp intihar etmişti. Gerçekten ahirete iman olmasa, yani şu yolculuğun ne olduğunu bilmesek, değil mi? Yaşanılır gibi değil onların penceresinden baktığımızda. Ama biz biliyoruz ki öldükten sonra, değil mi? Kabir alemi var. Biraz önce bak insanın yolculuğundan bahsettik. Yani ölümle birlikte yok oluş olsa hep birlikte ölelim, bitsin bu dünya. Değil mi? Ama öldükten sonra bir hayat var. Kabir alemi var, berzah alemi var. Doğru mu? Yani ruhun orada devamiyeti söz konusu. Bu bedenin bir hükmü yok. Sen bu bedeni intiharla, değil mi? Hatime edebilirsin. Dünya noktayı nazarıyla. Ama kabir alemiyle birlikte ruh hayatiyetini devam ettirecek. Orada azap noktası var, değil mi? Dolayısıyla bunları anlatmaya çalıştık. Anlıyor, ondan sonra tekrar aynı soruyu soruyor vesaire falan. Rabbim o ve onun gibi abi kardeşlerin yardımcısı olsun. O halete, o psikolojiye Cenab-ı Hak kimseyi düşürmesin. Düşürmemesi için bu hakikatleri içselleştirmemiz gerekiyor. Yani gideceğimiz yolu, yolculuğu bilmemiz gerekiyor. Yani öldükten sonra nasıl bir hayat bekliyor bizi? Değil mi? Kabir hayatını, berzah alemini, ondan sonraki o toplanma yerini, cennet cehennem kavramlarını alemimizde içselleştirmemiz gerekiyor ki bu ve benzeri duygu ve hissiyatlara girmeyelim. Konumuz o değildi ama dün aklıma geldiği için böyle paylaşmak istedim. Evet, demek ki insanın yolculuğu sabavetten, çocukluktan gençliğe, gençlikten ihtiyarlığa, ihtiyarlıktan kabre, kabirden haşre, haşirden ebede kadar ne yapıyor? Devam ediyor. Dolayısıyla insan bu dünya hanında nedir? Aziz bir yolcudur. Yani ölümle beraber bu dünya hanından kabir alemine gidecek. Orada ahirete geçmek için kıyametin kopmasını bekleyen Allahu alem milyarlarca insan var. Değil mi? Yani insanlığın ilk zamandan bu zamana kadar milyarlarca insan şu an kabirde kıyametin kopmasını bekliyor. Dolayısıyla biz de vefat ettiğimizde onlarla birlikte, değil mi? Kabir aleminde, berzah aleminde kıyametin kopmasını bekleyeceğiz. Sonra kıyamet kopacak ve imtihan ve bekleme salonu olan bu dünyanın kapısı tamamen kapanacak. Bu dünya neymiş? Bir bekleme salonu, bir imtihan salonu. Yeryüzünde hiçbir canlı kalmayacak. Bundan sonra Cenab-ı Hak bütün ölüleri tekrar diriltip bir araya toplayacak. Mahkeme-i Kübra denilen büyük mahkeme kurulacak. Ve herkes dünyada yaptıklarının hesabını Bir bir ne yapacak abi? Verecek. Hiç kimsenin kimsede hesabı kalmayacak. Burada kalıyor mu? Kalıyor değil mi? Buradaki mahkemeler yani haklının yanında çoğu zaman belki netice bulamayabiliyor. Ama orada o büyük mahkemede herkes mahkeme için toplanmaya ne diyoruz kardeş? Haşir diyoruz. Unutma. Ne diyoruz? Haşir. O büyük toplanma yeri ise nedir? Mahşer. Mahşer yeri. Sonra insan kazandığı cennete veya hak ettiği nereye gidecek? Cehenneme gidecek. Ve yolculuk bu şekilde devam edecek. Cenab-ı Hak yolculuğumuzu kolay kılsın. Yolculuğumuzu hayırlı ve mübarek eylesin. Bu yolculuğun sonunda cennetine ve cemaline bizleri ve bütün ümmeti Muhammed'i müşerref kılsın. Yolcu olduğumuzun sürekli farkında olalım. Bekir abi, yolculuk devam ediyor. Şu an sabit değilsin yani. Evet kıymetli abiler, bakın Cenab-ı Hakk'ın bazı isim, sıfat ve şuunatı bu dünyada bazen tam tecelli edemeyebiliyor. Yani sünnetullah kanunu bunu gerektiriyor. Yani Allah'ın malum binbir esması var. Her isim azami derecede şu dünya hanında ne yapmayabiliyor? Tecelli edemeyebiliyor. Mesela Cenab-ı Hakk'ın Adıl ismi. Adıl ne demek? Efendim?
Adalet.
Adalet sahibi. Nasıl? Sonsuz adalet sahibi. Dolayısıyla bu isim bu dünyada görüyoruz değil mi? Tam manasıyla tecelli etmeyebiliyor. Çoğu zaman da etmiyor. Çünkü bu isim buraya bakmıyor. Yani tam manasıyla buraya bakmıyor. Söz yanlış anlaşılmasın. Geniş bir pencereden açmaya çalışacağım. Eğer aklınıza takılan yanlış bir anlaşılma olabilirse düzeltme adına soru sorabilirsiniz.
Gazze örneğinde gibi. Mesela adalet tam tecelli etmiyor gibi şu anda ama gerçek adalet ahirette saklanıyor. Cezaları orada çekecekler abi.
İnşallah oraya işaret edeceğiz. Örnek verecek olursak, mesela tarihe adını kanla yazan, 20 milyona yakın insanın katleden Joseph Stalin duydunuz mu? Adolf Hitler ve yine bir günde daha 1900 yılların ortalarında 8000 küsür kişiyi katleden, bir yere toplayıp değil mi? Birleşmiş Milletler'in sözde vesilesiyle Bosna'da 8700 küsür kişi olsa gerek değil mi? Ne kadar?
8900 civarı.
O civarda insanı bir araya toplayıp katleden kim? Onun ismi kim?
Milosevic olması.
Efendim?
Milosevic.
Milosevic mi?
Herhalde.
Ratko Mladic.
Mladic.
Şimdi bu ve benzeri insanlara veya bugünkü
Netanyahu.
Netanyahu'ya hangi cezayı versek adalet, yani Cenab-ı Hakk'ın adıl ismi tecelli eder? Cevap verin. Yani bu insanlara nasıl ceza verilebilir? Bu dünya noktayı nazarıyla. Ne yapardın abi? Senin eline geçse ne yapardın?
Yani çok çok öldürürsün abi. O Karşı gelmez yani.
Ve yetmez.
Öldürmek sence karşılığı mıdır?
Gelmez.
Yetmez.
Biraz daha ızdıraplı bir şekilde bir ölüm seçelim abi.
Ona işkence vermek
İşkence yaparız ölene kadar, değil mi? Vücudunu lime lime ederiz. Peki karşılığı mıdır?
yok.
Adalet yerini bulur mu? Niye binlerce, yüz binlerce kişinin, değil mi, vefatına sebep olmuş? Vicdanlar yani rahat etmez. Yani vücudunu lime lime etsek de vicdanlar rahat, rahat etmez ve adalet yerini bulmaz. Peki bu noktayı nazardan baktığımızda aziz Allah, demek ki Cenab-ı Hakk'ın ad ismi nereye bakıyormuş abi? Ahirete bakıyormuş. Yani ehli dalaletin, ehli zulmün küfrü ve cinayetleri o kadar büyük ki, bakın şu kısacık dünya hayatına sığışmadığından muktezai adalet, adaletin gereği olarak alemi bekadaki mahkeme-i kübraya havale ediliyor. Üstadın ifadesiyle hani diyor ya, nasıl ki küçük kabahatler küçük nahiyelerde cezaları verilir. Büyük kabahatler ve büyük suçlar da büyük mahkemelerde, yani mahkemeyi kübrada cezaları verilir. Ama görüyoruz değil mi? Çoğunlukla zalim izzetinde, mazlum zilletinde kalıp buradan göçüp gidiyorlar. Demek bir mahkemeyi kübraya bırakılıyor. Yani tehir ediliyor. Bakın burası çok önemli İlker abi. İhmal edilmiyor, bırakılmıyor, tehir ediliyor. Bu mesele o kadar önemli ki bazıları bu noktada küfre düşebiliyor. Mesela birçok soruyla karşılaşıyoruz. Ne diyorlar? Allah adalet sahibi diyorsunuz. Mesela şu an güncel olduğu için Allah Gazze'de yaşanan hadiseleri görmüyor mu? İnsanlar orada açlıktan ölüyor. Değil mi? Binlerce insan katlediliyor. Üzerine bombalar yağdırılıyor. Cenab-ı Hak niye müdahale etmiyor diye akla sorular geliyor. Bunu olumlu manada soranlara bir şey demiyorum ama cerbeze yapıp buradan Cenab-ı Hakk'ın adaletini sorgulayarak Allah muhafaza insanları inkara kadar götürebiliyorlar. Bakın Cenab-ı Hak İbrahim Suresi 42. ayette bu noktaya cevap veriyor. Bismillah. وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ اِنَّمَا يُؤَخِّرُهُمْ لِيَوْمٍ تَشْحَصُ ف۪يهِ الْاَبْصَارِ. Sakın Allah'ı zalimlerin yapmakta olduğu şeylerden gafil sanma.
Rabbin onları ancak gözlerin dehşetten donup kalacağı bir güne erteler. Yani bu ayet özellikle inananların kalbine, gönlüne, ruhuna ve latifelerine sürur veriyor. Ama inanmayanlara belki dokunmayabilir. Ama o noktada da başka bir ayet imdada yetişiyor Erkan abi. Fatır suresinin son ayeti. Yasin suresinin hemen üstündeki son ayet. Fatır suresinin 45. ayeti. Bakın Cenab-ı Hak orada eğer Allah diyor insanları kazandıkları günahlar, zalimlikler ve hatalar yüzünden hemen cezalandıracak olsaydı yeryüzünde hareket eden hiçbir canlı kalmazdı. Bakın biraz önceki ayet biz inananları teskin ediyor. Ama bu ayet de o hakikate, o soruya ne yapıyor? Muhteşem bir şekilde cevap veriyor. Düşünsenize bir günah işledi veya biri zulmetti. Cenab-ı Hak müdahale etti Adl ismiyle. İmtihan sırrı ortadan kalkar. Hayatta insan kalmaz. Dolayısıyla yani ahirete iman, cennet, cehennem kavramları tırnak içerisinde boşa çıkar. Bak muhteşem bir cevap. Bilmiyorum Erkan abi. Efendim?
Estağfurullah abi.
Yani biz inanmayan penceresinden bunlar bizi tatmin ediyor. Yani biz inanmayan penceresinden bunlar bizi tatmin ediyor. Bizim zerre miktar şüphemiz yok. Ama inanmayanlar Cenab-ı Hakk'ın adalet ismini sorguluyor. Allah diyor ki eğer ben cezalandıracak olsaydım kainatta hiçbir canlı kalmazdı. Dolayısıyla benim bu ismim daha çok o tarafa bakıyor. Hem cezalandırmayacak. Biz Cenab-ı Hak'tan ümit ediyoruz ki biz aciziz. Bakın değil mi? 2 milyar Müslüman aciz. 2 yılı aşkındır orada bir zulüm var ve müdahale edemiyoruz. Gücümüz yetmiyor. Cenab-ı Hak'tan murat ediyoruz ki ahirete bırakmasın. Şu gözümüzün önünde onları kahru perişan etsin. Cenab-ı Hakk'ın Adl ismi özellikle Gazze'de veya işte zulme uğrayan Müslüman coğrafyasında tam manasıyla tecelli etsin ki bunun tarihte örnekleri var. Değil mi? Yani yok olan, helak olan kavimler var. Biz bunu biliyoruz. Hani şuradan şu anlaşılmasın. Burada hiçbir şekilde %100 tecelli etmeyecek manası yok. Ama genel manada bu isim ahirete bakıyor. Yani burada aramayalım, bu ve benzeri sorulara takılmayalım diye bu izahatı yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla bu ayet Bekir abi özellikle cerbeze yapanlara ne yapıyor? İşaret ediyor. Tatmin edici bir cevap veriyor. Ve ayetin sonu yine çok manidar. Onların cezasını belirli bir vakte kadar tehir eder diyor. Tehir eder diyor. Şu an o zamanı yaşıyoruz inşallah. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın adaletini